Nasılsın, iyi misin? Ah, benim için gün daha aymadı yani. Zaten sabah erken kalktığım için sana günaydın asıl. Erkenden koşumu yaptım. Koşu yapmadan bir patladım, şaka yapmıştım. Ama koşu da yapabilirsiniz. Koşumu yaptım erkenden. Kalktım. Ve düşündüm ki oğlum hiç sorunum yok amına koyayım. Ne depresyonum var ne pişmanlıklarım var. Bir tek yapmam gerekenleri yapma derdim var. Rahatmışım amına. Ben çok rahatım oğlum ya. Bu sabah uyandım. Çok güzel böyle mutluluk, şarkılar, spor. Her şey kafada bitiyor, kafada. Ve kafan böyle gökten gelen kararlarla update alan, değişen bir şey değil. Senin kendi yatırım yaptığın, kendi değiştirebildiğin bir şey yani. Görüyorsun oğlum ben nasıl rahatım? Çalıştığım için rahatım. Ben neden iyiyim? Ama böyle hayvan gibi terlediğim için. Ben neden mükemmelim? Mükemmel değilim ama neden mükemmelim? Kendi kafamı geliştirdiğim için. Sadece spor değil. Hayatımı buna adadığım için. Ah. Ve yorgun olmama rağmen terlemişim, ölmüşüm, gebermişim. Yine de
Them superpowers get neutralized. I can only watch in silence. The famous actor we once knew is looking paranoid and now spiraling. You're moving just like a degenerate. Every antic is feeling distasteful. I calculate you're not as calculated. I can even predict your angle. Fabricating stories on the family front, 'cause you heard Mr. Morale. A pathetic master manipulator. I can smell the tails on you now. You're not a rap artist, you're a scam artist with the hopes of being accepted. Tommy Hilfiger stood out, but Fubu never had been your collection. I make music that electrify 'em. You make music that pacify 'em. I can double down on that line, but spare you this time. That's random acts of kindness. Know you're a master manipulator and habitual liar too. But don't tell no lie about me, and I won't tell truths about you.
Shoo, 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 shoo. P, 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 P. Yeah, I'm out the way, yeah, I'm low, okay. Yeah, the island right here is remote, okay. I ain't thinking about no reaper. Nigga, I'm reaping what I sow, okay. Got a Benjamin and a Jackson all in my house, like I'm Joe, okay. Hellcat, met his homeboys in them types LA solo, okay. Everybody wanna be demon till they get chipped by your throwaway. And I might do a show a day. Once a lame, always a lame. Oh, you thought the money, the power, fame will make you go away. Have you ever played? Have you ever? Okay, nigga, let's play.
Have you ever walked your enemy down like with a poker face? Have you ever paid 500,000 like to an open case? Well, I have, and I felt that both, but I can't.
Abimize. Çok terledim oğlum. Üzerime baksanıza ama. Hayvan gibi spor yaptım. Bugün sana kalk iş yap falan demeyeceğim oğlum. Ben sadece belki motivasyon olur diye vlog çektim amına koyayım. Kendimi de göstermiş oldum. Kısaca 6 aylık sikim sonik bir karantina yapmıştım kendime. Ne dışarı çıkıyordum, ne yemek yapıyordum, spor da yapmıyordum. Oturuyordum, League of Legends oynuyordum, anime falan izliyordum, film milim izliyordum. Ama sonra bir ayrılık yaşadım, kendime geldim. Amına koyayım. Dedim ki bu ilişki bana gram yaramamış. Neden? Çünkü kafam rahat, her şey okey, her şey hazır mantığında takılıyorum. Bir yere çıktığım yok, bir yere gittiğim yok, bir şey yaptığım yok. Oturmuşum, karşı tarafa bir şeyler katmaya çalışıyorum ama kendimi unutmuşum yani. Karşı tarafa geliştirmeye çalışırken kendimi geliştirmeyi unutmuşum. Dedim siktir git amına koyayım. İlişki bitti, kendimi sevmiyorum. Hayırdır amına koyayım. Ben kendime aşıktım, niye kendimi sevmiyorum? Tabi sevmesin yarrağım. 6 ay boyunca sadece yattın, göt büyüttün, göbek büyüttün. Sonra bir baktım, aynaya baktım, dedim ki oğlum bak seni sikerim, seni bir şekilde seveceğim dedim. Amına koyarım dedim. Başladık bu rutine. 2 ay falan oldu. Amına koyayım, kiloyu da verdik, kası da yaptık, enerjiyi de toparladık. Alışkanlıklarımızı da düzelttik. Dışarı çıkmayı da öğrendik. İnsanlarla iletişimimi kesmiştim, ilişkim var diye kendimi kapatmıştım. Sikerim lan ilişki yapmıyorum bundan sonra.
Şey açtım. Şu an bir sürü insanla takılıyorum, konuşuyorum, geziyorum, eğleniyorum, fikir alışverişi yapıyorum, yeni iş arkadaşları ediniyorum, öğreniyorum, spor yapıyorum, kendimi geliştiriyorum, adam oldum, aynaya bakıyorum, dün bir baktım aynaya, tamam mı? Bak 6 ay birkaç ay önce aynaya baktığımdaki tepkiyi gram vermedim, tamam mı? Bir bakıyorum aynaya. Aynaya bir baktım, kendimle konuşmaya başladım. Lan dedim sen hayırdır oğlum, çok yakışıklı güzel bir şey olmuşsun dedim, tamam mı? Ne demek bu egoist olabilir, gelebilir size, mantıksız gelebilir ama bu çok güzel bir şey yani. Aynaya bakıp kendini övebiliyorsun ya, böyle diyorum ki bir daha duruma düşersen sen bak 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 yumruğumu yersin falan diyorum, böyle dalga geçiyorum kendimle, deli deli hareketler yapıyorum. Evet ama bu deli deli hareketler beni hayatta tutan hareketler olabilecekse, beni kendimi geliştirme yolunda tutan hareketler bu deli deli hareketlerse ben deli olmayı kabul ediyorum kardeşim. Ben egoist olmayı kabul ediyorum kardeşim. Ben mutlu muyum? Mutluyum. Ben mutlu olduğumda kendi ailemi mutlu edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Sikeyim dünyanın beni nasıl gördüğünü. Sikeyim beni gerizekalı gibi görürseniz görün amına koyayım. Ben deli olayım ama mutlu olan ben olacağım. Çalışan ben olacağım, gelişen ben olacağım amına koyayım. Çok da umurumda dünya, tamam mı lan? Benim amına koyayım adım Onur oğlum. Bak beni herkes sevmese bile sevenim de çoktur, sevmeyenim de çoktur ha. Sevmeyenlerim korkar ya da uzaktan uzaktan laf eder. Sevenlerim ise gelir bana arkadaşlık eder amına koyayım. Adam olun ha. Neyse, niye kendi gazıma geldim bilmiyorum ama. <laughs> Beni örnek alabilirsiniz ya. Ya beni olun demiyorum amına koyayım. Seni böyle mal mal hareketler yapmak mı mutlu ediyor? Yap amına koyayım. Ama bu mal mal hareketler yapmak seni mutlu ediyorsa kendini geliştirdikten sonra ödül olarak yap. Çünkü hak etmen lazım abi. Seni mutlu eden şeyleri hak etmen lazım. Enerjini tüketmişsin, kendine gelmişsin, sporunu yapmışsın, onu bunu yapmışsın. Hop! Mutlu olmayı hak ettim amına koyayım, gel. Tamam mı? Diyelim ki karı kız seni mutlu ediyor. Önce sporunu yapmışsın, şeyini yapmışsın, kitabını okumuşsun, paranı kazanmışsın, kendi saçını taramışsın, güzel kıyafetlerini giymişsin, çıkmışsın, karı kız da mutlu edecek seni o zaman, anladın mı? Ama karı kız mutlu ediyor diye bir şey yok. Kendini sen kendin mutlu edebilirsin. Onlar araç. Ha, karı kız araç diyorum. Ben karı kızla mutlu olan bir tip değilim zaten. O eskidendi. Ama senin kendi eşin ve senin kendi çocuğun, senin kendi ailen farklı tabii ki de. Onlar araç değil. Onlar senin koruman gereken, yetiştirmek gereken, aha yakaladım seni. Kaçtı amına koyayım. İnsanlar olacaktır. O farklı mesele. Onu da bir ara konuşuruz. Bir çocuk, aile sahibi olun, çocuklarınız olun. Yeğenlerimi atın bana. O zaman arayın beni. Hadi görüşürüz.